Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mehmet Serif Yahac. Bugün sizlerle gene beraberim. Beraberiz daha doğrusu diyeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşlarında yavruları olan muhabbet kuşların kümeslerini temizleyeceğiz. Bir de yavrulara bakacağız. Yavruların durumu nasıl, sağlık durumundan nasıllar. Şimdi ben de yuvanın oraya geldim. Yuvaya bakacağız. Bakalım şimdi. Evet, kapıları açıyorum arkadaşlar. Yuvanın. Tabii ki muhabbet kuşlarımızın yavruları var. Bir tanesinin üç tane yavrusu var. Bir tanesinin de üç tane yavrusu var. Onun için yuvalarına bakacağız. Tamam Maviş. Gel oğlum gel. Gel gel. Arkadaşlar kümesi böyle kapattım zaten. Hani sıcaktı diye dışarısı kuşlara soğuk, ne soğuk vursun fazla ne de sıcak. İşte burada böyle bir yavrumuz var. Yavrumuza bakacağız şimdi durumu nasıl. Altı şu anda tertemiz gözüküyor. Yavru da gayet sağlıklı ve temiz. Bir bakalım şimdi öbür yaramazlara geçelim bakalım öbür yaramazlar ne yapıyor. Yaramazlar çok <laughs> acayip yiyorlar ya, acayip yiyorlar. Bunlar da büyümüşler, anneleri içine girmiş. Dur annelerini çıkarayım şimdi bakalım.
Bakacağız ondan sonra durumları nasıl, gelişmeleri nasıl. Herhangi bir şey yapmamız gerekiyor mu onlara? Oo, oh, tam annesi. Tam annesi olmuş arkadaşlar. Ayaklarında biraz kirlenmişler. Yuvalığı temizlemem lazım. Yuvalığı temizleyeyim. Yuvalık bayağı kirlenmiş. Bunlar üç kardeş olduğu için yuvalıkları çok çabuk kirlenme şey olabiliyor. Bu tam annesi. Tam annesiyle babası. Kuyruk tarafı baba tarafı. Ön tarafı ise anne tarafı. Anne tarafı tam annelerine çekmişler. Çok güzel olmuşlar keratalar, büyümüşler bir de. Bak, bak, bak. Anne de hemen arkamda arkadaşlar. O da merak ediyor hani ne yapacağım yavrularına. Bak orada hemen bakıyorlar. Anne ile baba yan yana. Öbürleri de artık bunlar da yavaş yavaş herhalde yumurtlama dönemine gene geçecekler. Evet arkadaşlar, yuvalıkları temizledik. Yavruları geri yerine koyduk. Bu iki tane çiftimiz mavi ile turkuaz. Onların 3 yavrusu vardı. Bu aşağıdaki çiftin de bir yavruları var. Yani ilk eşleme dönemleri. İlk defa eşleştiler bunlar. Bunlar zaten daha önce benim yavrulardı. Benim kendi büyüklerim. Öbür arkadaki üstte mavi olan da benim dişiydi. Ufak benim kendi yetiştirdiğim. Erkek olan dışarıdan almıştım. Çünkü geçen sene bayağı kuşları verdim arkadaşlar. Millete, yani arkadaşlara, eş dosta verdim. Bayağı verdim. Onun için az kaldı. Daha doğrusu da kışın mecburi evin içinde beslemek zorunda kaldığım için ondan dolayı verdim. Şimdi hepsini dışarıya taşıdım. Yuvalak yaptım. Her şeyini yaptım. Bundan sonra bunlar dışarıda kalmaya devam edecekler. Arkadaşlar böyle yaptım işte. Buradan güneş geçirmiyor içeri. Hem içeri sıcak tutuyor. Yani kışın sıcak, yazında ılık. Kuşların biliyorsunuz belirli bir sıcaklık şeyi var. O sıcaklığa gelmeden kuşlar maalesef hani yumurtlayamıyorlar. Yani ne bileyim yerlerini beğenmiyorlar gibi bir şey ya da soğukta.